Gel başlıyor Hardan buradan. Hal hazırda 6160 pulumuz var. Bunu eriyek. Bir manat. Aftamatı koyuruk. Buradan seçerik. Bir manat. ve bir manat diyelim. Bir 1.50. Oyunun gelişatına bakırıq. Okey. Bu bize verecek. Bir manat koyuruk. Bir elli de Bu da bir Çünkü V1x verip diye biz bunu artıra Verdi. 5 maat. On maat yatırırız. Bu bir elini avtomatı koyuruz. On mağazı da atırırız. Çünkü verecek. Yukarı vermedi. Yaş. Bunu biz içirdiğimiz mevleri çıkartmalıyız ve ıı, 5 mağaz da artık. Ve bu da bir elde götürürüz, götürdük. 16 mu 80 yapıp bizim şehrimiz var. Biz uzmadık. Ha, bunu bir elde de götürür. Oyun oyuna baktığımız zaman bir x bir bizzat verifti. Ona göre bir el yine sıralıydı 30 Mart'ta. Bir elde de götürür. Vermedi. Halal olsun. Bunu biz artırırız. 60, 60, 70. Şimdi indi Yukarıda 1 bir Mart'a vurur. Bir elde de götürür. Bir elde bu götürdü. Bir el götürdü, vermedi. Bunu eləyirik, 150 manat. Bu yukarıda şu asıq koyruq. Bir el Bir 50, 150 manata haradası ne kadar götürdü? Baxaq görür. Bir el vuracağım. Bu yukarıda getdi, 2x. Götürdük, 316 manat. Bakın, 6140 metre manat pulumuz var idi. Bir manattan fırladık, bunu salırıq. Hara 3 manat eləyirik. Bunu 1.50 vermedi. 1.50 nöqt, bunu koşuyoruz. Avtomata itirdiğimiz pulu 1 mağdur. Biz çıkartmalıyız indi. Yukarıdakını oynamırıq, işe salmırıq, bir elini gözlüyoruz, avtomat özü götürəcək. Və bu da 1 mat 50 gəpi bizim kazancımız. 1 mat itirdik, 50 gəpi de üstünde pul tuttuk. İndi biz bunu bir el yine bu formada oynuyoruz. 3 matdan fırladırıq. Baxın indi bunu bu formada oynamak lazımdı. Bunu böyle oynamak lazım değil. Bunu burada artırırsız. 10 mat edeyim. Ya da bunu ben 4, 4, 25 edeyim. Misal olarak yukarıdakine başladı. Biz aşağıdakine indir. Fikir verin aşağıdakine. Aşağıdakine. Ha, bakıyorsa üçlü gitti. Şimdi biz bunu elemeliyiz. 9 manat ki 3 manatı çıxarda bilək içildiğimizi. Yuxarıdaşını saymayın ha. Yuxarıdaşı mən elə belə sizin için misal çeşdim ya. Bax 13 manat 50 gəpi. 3 manat bizim pulumuz getdi və biz 1 manat 50 gəpi üstündə pul tutduq. Başa çözürüz. Yani bunu oynamağın qaydası budur. Biz indi salırıq 1 manatı Bunu da aşağı eləyib 3 manata eləyirik. Yuxarıdaşından oynayıp 1 manat 50 gəpi pulumuzu çeşirik. Daha gələ, bir mat öz pulumuz 50 yəkdə üstündə pul, bir matdan fırlayın geçsin, aşağı məbləqdə olan insanlara deyirəm. 10 mat, 20 mat yatırıb oynayan insanlara deyirəm. Bu formadan, bu cür eləsəniz pulunuzu çəkə bilərsiniz. Qazanma ehtimalımız var. Baxın, mənim 6100 nə qədər pulum var idi. Mən sizi kimi şey oynamıram, 20 mat. Oynayıram, mən özüm də bu formada oynayıram. Bir 50-də çəkəcək, risk edirəm, mən risklər edirəm. 400, 20 manata 10 manat çektim. Çünkü pulum var. Gidecek, Geçti pulum. Bakın, Misallara olarak böyle çektim. 50 manat pul yatıracağım, 1 elde götüreceğim. Bakın, vermezsen aşağıya ben 150 manat pul yatıracağım. Bakın şimdi. Ben bunu da basın böyle oyun, 150 koyum aşağı, 50 yukarı ev oynamıyorum. Ben birinle oynuyorum. İkisinle red kaldı olan. Bak şimdi bu oyun mesela için oynamayabilirim ama oynuyorum. Niye? Çünkü verebilir. O eğitim ben oynuyorum. Çünkü burada 1.50 ile oynuyorum. Olabilir 1.50'de vermesin. 1.20'de 25'de açsın. Vereceğim ama. 1.50 verdi. Ben gördüm 25 man üstünde pul tuttum. Ben yine oynuyorum. 1 x çıksa bile oynuyorum bu formada. Bakın. Gözünüz. Ve verir. Dikkatle baksanız. Ha elma mal. Uçup gelebilir indi. Ama ben bak gördünüz. İndi bu 50 manat uçtu gitti. Ben 25 manat pul tutmuştum. İndi ne indiler? 50 manat benim pulum uçtu gitti. Bak. 225. Ee, ne kadar? 70. Ee, 5 manat pul çıkarttım. 50 manat içirdiğim pul 25 Mart'ta üstünde pul tuttum. Bundan da bak 25 Mart tutmuştum. Düzü. Ve 50 Mart ile ki üstüne pul geldi. Bu formada oynasanız yani kazanabilirsiniz. Eğer bu güzelliği getirmeseydi ben onu eleyeceydim. 300 manat. 200 pulu çıkardım. Şimdi misal 50 Mart'tan yine fırladıram misal. Bir 50 de götürürüm bu formalı. Tak gel 25 mart görürüz. 6 mı? 100 46 idi neydi bunlar ne sebeple pul var da. 312 görürüz. Bu kadar yani asadı. Bunu çekelim. Gidelim. Bura para çek. E burada da şimdi kim harada ne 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 Burada da ben VPN'e girdiğime göre yani bu şey yazılır. Cüzdan numarası, para çek, ne bileyim neyine zaten para yatırım değiştirdi dili mende VPN istifade edildiğime göre de. Nömrəvizi qeyd edirsiniz. Adınızı, soyadınızı adınızı və min manat məbləğ. Bu da 1, 2, 3. Və buradan da bunu min manat, min manat çəkirəm. Bu kadar yana az.